Hayır dur yapma. Görüşürüz Ayberk. Al bunu. Aa! He? Ne oluyor? Ayberk kardeşim iyi misin? Oh, dur bakalım. Arkadaşlar bunu her videoda diyorum ama like, abone, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar her videoda diyorum ama bunları yapmayı unutmayın. Abi, Ayberk kardeşim, abi seni kaçır, kaçırıl, kaçırıldığını duydum ve sen hemen yardıma geldin. Abi bu sen misin? Evet benim. Kardeşim, canım abim. Daha dışarıda var. Var mı? Sen nereden geldin? Oradan. Baktığın yerden. Tamam abi daha dışarıda var. Tamam. Sen git onları hallet. Ben yoruldum. Tamam abi ben onları hallederim. Gelin bakalım buraya. He? Ne oluyor? Bak bak bak. Al bakalım. Ettim kardeşim. Al bunu. Aa. Te. Al bakalım bunu. Al. Abi neredesin? Heh, buradasın. Abi, kardeşim beni kurtar. Kardeşim, abi beni kurtardın. Sana bir can borçluyum. Biz abi kardeşiz. Sana bir can borçluyum yok. Ben habiliye düşeni yaptım ama ben ama ben sana çok kızgınım. Aa, abi ne vuruyorsun ya? Ben tuzağa düşürüldüm. Sen bana yardıma gelmedin ama ben seni kurtardım. Abi bilmiyordum tuzakta olduğumu. Sana şimdi böyle konuştuğuma bakma. Sana çok kızgınım. Aa! Ah, Ayberk'in de abisi varmış. Adamlarımı bu kadar sanıyorlar. Senden kardeşimin intikamını alacağım Ayberk, Ayberk. Devamı gelecek.